Ne zaman kendimi kaybetsem, kafam karışsa hemen fırtınaya sığınırım. O beni kurtarır.
Binmek istiyorum.
Binemezsin, bindirmezsin. Ayşe dikkat et. Ayşe. Bak çok hırçındır lütfen. Fırtınam.
Hadi oğlum. Hadi.
Ayşe dikkat et.
Kalpte bir yarasın sen, nasıl kanar ah bilsen. Dursa dünya, dönse devran, bu günahı silmem. Seni bulur acısı, söndüren olmaz intikam ateşimden. Kaçsan olmaz, döndüren olmaz ihaneti peşinden. Söz sana söz kalbim, yangın yeri gönlüm evi dönmem geriye.
Koş.
Kalpte bir yarasın aşk bugün öldü. Yok varamaz düğüne.
Gel Ayşe.
Kalpte bir yarasın aşk bugün öldü.
Aferin evladım. Aferin. Aferin fırtınam. Aferin evladım. Tebrik ederim, çok iyiydin.
Binerim demiştim.
Tamam, bırak bana. Fırtına hayatında ilk defa benden başka biriyle bağ kurdu. Çok hoşuma gitti, tebrik ederim.
Başta korktum biliyor musun? Ya üzerinden atarsa dedim. Sonra bir cesaret geldi. Özgürlüğü hatırlattı bana. Unutmuşum. Dört nala koşmak istedim. Zincirlerimi kırmak ister gibi.
Bazen dört nala koşarken hayatımızın kontrolünü kaybediyoruz.
Dizginler elimizden kayıp gidebiliyor.
Ayşe bence kalbinin sesini dinle. O ne söylüyorsa onu yap.
O ne demek şimdi?
Seni buraya ben zincirledim. Bunu yapmaya hakkım yok. Kendini bana mecbur hissetmeni istemiyorum. O yüzden ne istiyorsan onu yap. Özgürlüğüne dön. Gitmek istiyorsan git. Oğlum. Fırtınam.
Kalp Yarası ATV'de.